İşte geldik gidiyoruz oldu ya. Ya Sayın Vekilim, vallahi öyle işte. Bu kadar basit.
Çok daha iyi yerlerde göreceğiz.
Hayırlısı inşallah. Ya hani diyor ya işte geldik gidiyoruz böyle ne yapalım yani bu kadar.
Allah hakkınızda hayırlısını versin.
İnşallah hayırlısı. Sağ olun, var olun.
İyiyim, iyiyim. Sen iyi misin?
Size de hayırlı uğurlu olsun.
Bugün e, Sayın Valimize beraberce burada bugüne kadar Mersin'imize yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür edeceğiz ve o güzel çocuklarıyla beraber, değerli ailesiyle yeni görevinde Ankara'da yüksek bürokrasinin olduğu ve bürokrasi hayatına çok önemli bir müktesebat kazandıracağını düşündüğüm AFAD görevine, AFAD Başkanlığı'na buradan uğurlayacağız. Mersin son derece önemli bir kent. Mersin aslında bürokratlarımız, farklı önemli kurumlarda görev yapanlar bilir. Devletin milli güvenliğinden bölgenin güvenliğine kadar, ekonomimizden sosyal yaşamımıza kadar her alanda son derece önemli bir kent. Burada görev alacak olan, buraya gönderilecek, görevlendirilecek bürokratların bu ağırlıkta, bu özgül ağırlıktaki kenti kendi görev alanı içerisinde yönetebilecek birikimde ve kabiliyette olmasına dikkat ederler. Her bürokrat değerlidir ama her bürokratın kabiliyet alanı, yeterlilik alanı farklıdır, liyakatı farklıdır. Mersin liyakatsız bir siyasetçiyi, liyakatsız bir bürokratı kaldıracak bir şehir değildir. Bu nedenle burada görev yapan tüm bürokratlarımız hepsi bu Mersin'in özgül ağırlığına uygun bürokratlardır. Eğer bu söylediğim şartlara Haiz siyasiler göreve geliyorsa, seçiliyorsa bu şehir açısından son derece büyük bir şanstır. Ama bunun tam tersi oluyorsa kaybedilmiş yılları konuşuruz. Etkin görev yapan siyasilerin, bürokratların ve vatandaşlarımızın Mersin için değerlendirmeleri benim için önemlidir, bağlayıcılığıdır, bağlayıcıdır. Sayın Cumhurbaşkanı bir ay önce, bir ayda olmadı. Ben ana muhalefet partisinin belediye başkanıyım ama televizyon ekranlarından Mersin İl Kongresi'ni izlerken ana muhalefet partisinin belediye başkanı olarak konuşuyorum. Oradaki o ahengi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Mersin'le ilgili değerlendirmelerini, cümlelerini duydukça mutluluk duydum. Tabii ki seçim sattım halinde sandıkta rakibiz. Ama ben Mersin Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mersin'le ilgili değerlendirmeleri benim için önemlidir. Eğer Mersin için herkes ortaklaşmış gibi huzur kenti, barış kenti, dünyada dünyaya beraber yaşama hukuk dersi veriyor. Bir arada yaşamanın, Türkiye'nin birliğinin, beraberliğinin teminatı, Türkiye'nin ve milletimizin huzurunun güvencesi diye bir cümle kurabiliyorsa bu ülkenin Cumhurbaşkanı bunu söyleten işte burada bir arada şu anda hazirun. Burada hangi alanda olursa olsun görev yapan bürokrat, siyasiler ya da ekonomi dünyası, iş dünyası ya da diğer toplum yararına büyük faaliyetlerde bulunan kurumlar, kuruluşlardır. Bu hepimizin ortak ürünüdür. Burada güzel bir şey varsa. Tabii ki devletin en büyük makamında Sayın Valimiz var. Bütün bu kurumları bir harmoni içerisinde yöneten Sayın Valimizdir. Doğal olarak da onun nezdinde başta kendisine ve diğer bürokrat arkadaşlarımıza, bürokrasimize çok teşekkür ediyorum bir seçilmiş olarak. Umut ediyorum, umut ediyorum bizler de bu güzel ahenkli çalışmaya bir siyasi olarak her şeyden öte siyasi ikbalimizi öne koyarak değil, memleketimizin ikbalini, istikbalini ön plana koyarak görev yaptığımıza inanıyorum. Zaten öyle olmasaydı Mersin halkı bir yıl önce farklı bir tercih ortaya koyardı. Bu açıdan Mersin'i şanslı addediyorum. Ama Mersin bir göçmen kenti. Türkiye'nin her yerinden insanlar, farklı farklı renklerde insanlar burada kardeşçe, el ele, birlik, beraberlik içerisinde yaşıyorsa Mersin Türkiye'ye örnek oluyorsa gerçekten burada farklı bir hava, farklı bir sihir, farklı bir bereket olduğunu düşünüyorum. Bu bereketimiz, bu birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun diyorum. Sayın Valimize böyle bir kurumun başında artık Mersinli bir hemşerimiz olacak. Ankara'da da bir kapımız olacak. Buna can yürekten inanıyoruz. İletişimiyle, insanlara temasıyla da bunu dedirtmeyi hak eden Sayın Valimiz var. Ben sözlerime son verirken çocuklarınızla beraber, ailenizle beraber huzurlu, mutlu, nice güzel, değerli görevlerin nasip et olmasını diliyorum. Başarılı çalışmalarınızın yeni görev alanınız, alanında da devam edeceğine can yürekten inanıyorum. Mersin için bugüne kadar verdiğiniz emeklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kentim adına teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun.
Hakikaten her bir köşesini ziyaret ettiğimizde köyünü, kentini, tarlasını, bahçesini, fabrikasını, denizini, dağını, toroslarını, Akdeniz'ini, her bir köşesinde ayrı bir değer, her bir köşesinde ayrı bir özellik, ayrı bir güzellik ve bütün bu özel, özelliklerin ve güzelliklerin bir ahenk içerisinde bütünlük arz ettiği bir tablo. Yani bir şehirde şu da olsa iyi olur diyeceğiniz her şey Mersin'de var. İyi ki bu şehre gelmek nasip olmuş. İyi ki Mersin'e gelebilmişiz, gelmişiz. İyi ki Mersinli olmuşuz ve iyi ki Mersinli sizin gibi saygıdeğer hemşerilerimizi tanımışız. Sizlerin şahsında elbette ki bütün Mersin'de yaşayan vatandaşlarımızı da kastediyorum. İyi ki bu yıllarımızı birlikte geçirmişiz. Biz burada böyle bir güzel tablo ortaya koyabildiysek hep birlikte oluşmuştur. Herkesin katkısıyla oluşmuştur. Gönülden yaklaşımıyla oluşmuştur. Bu güzel tabloya biz de hem bir idareci olarak ailemizle birlikte katkı sunabildiysek ne mutlu diyorum. Biz Mersin'imizi sevdik, Mersinli hemşerilerimizi sevdik ve sevmeye de devam edeceğiz. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum.